Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnsanları doğru yola çağıran kimseye kendisine uyanların sevabı gibi sevap verilir. Ona uyanların sevabından da hiçbir şey eksilmez. Başkalarını sapıklığa çağıran kimseye de kendisine uyanların günahı gibi günah verilir. Ona uyanların günahlarından da hiçbir şey eksilmez. Bu konudaki diğer bir rivayette şöyledir. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Eslem kabilesinden bir delikanlı şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Ben gazveye katılmak istiyorum fakat harp için gerekli olan malzemelerim yok. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem filan kişiye git, o harbe gitmek üzere hazırlanmıştı fakat hastalandı buyurdu. Delikanlı o kişiye gitti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana selam ediyor ve harp için hazırladığın malzemeleri bana vermeni söylüyor dedi. Bunun üzerine adam hanımına, hanım, hazırladığım harp malzemelerinin hepsini bu delikanlıya ver. Onlardan hiçbir şey geriye bırakma. Allah hakkı için onlardan hiçbir şey bırakma ki berekete nail olalım dedi. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadislerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. İyi bir çığır açana kıyamete kadar sevap, kötü çığır açana da günah yazılır. 2. Kötü bir çığır açmak haramdır. Çünkü günahın devamlılığı haramdan dolayı olur. 3. Hayırlı veya kötü bir çığır açanla o yolda yürüyenlerin sevap ve günahı aynıdır. 4. Dinimiz hayra ve iyiliğe teşvik eder, şerden ve kötülükten de sakındırır. 5. Hayra vesile olanın ecri, şerre vesile olanın günahı katlanarak verilir. 6. Müslüman daima cihad arzusuyla yaşamalı ve cihattan geri kalmayı düşünmemelidir. 7. Hayır yapılmasına aracı olmak ve hayrı elde etmeye çalışmak faziletli işlerdendir. 8. Bir insan bir hayra harcama yapmaya niyet edip onu yerine getirmeye güç yetiremezse, o harcamayı başka bir hayra sarf etmesi müstehaptır. Adaklar bunun kapsamı dışındadır.
9. Allah yolunda harcamada ve hayra yönelik harcamalarda cimri davranmak malın bereketini giderir. Kıymetli dinleyenler, Cenab-ı Hak bu hadis-i şerifleri hayatımıza tatbik edebilmeyi cümlemize nasip eylesin.